Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Bilmiyorum. Bugün arkadaşlar en komik animasyonları izleyeceğiz. Bakalım bizi gülmekten sıçırtacak mı? Ya da sıçırtmaktan güldürecek mi? Animasyon videolarımı çok seviyorsunuz ve çok güzel like attığınız için animasyon videolarının devamı geliyor arkadaşlar. Bu videoda bin beş yüz like gelirse animasyonların devamı gelir. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet. Bu kadın mı? Ad Aa, kadınmış, tamam. Evet, bunda şu an komik bir şey yok yani. Biraz kısayım sesini. Oha! Adam kanalizasyonun içine girdi. Kadının alttan fotoğrafını çekiyor. Komik mi? Ona anca bu güler. Ananı satayım. <laughs> Çok iyi. Komik miydi Rıfkı? Burada ben gülüyorum, sen niye gülmüyorsun? Ne yapıyor bu deli? Bir padişahın, bir kralın yanına girdi herhalde. Zibidilik yapıyor. <laughs> İşin sonunu çok merak ediyorum. Birine girecek bunlar ama. Lan! Woo! Oha! Ben dedim birine girecek, sülalesine girmiş. Evet. Gemi geçiyordu. Çok sessiz, sakin bir ortam. Bakalım burada ne olacak? O sesler ne oğlum, uyuz oldum. Şapkası uçtu gitti. Battı. <laughs> Üzüldüm. <laughs> Ağlıyorlar ama ne alaka? Aa, kuş şapkasını geri getirdi. Lan! Bu adam cenabet arkadaşlar, ben buldum. Kesin Rıfkı'nın arkadaşı bu adam cenabet. <laughs> Uçuyor ve çocuklar havaya fişek atıyor.
Lan! Oğlum bunlar komik değil ama mantıklı yani. Hoşuma gitti, anlıyor musunuz? E, e. Evet, ip sallıyor öyle salak salak. <laughs> Bir şey değil mi? Bu gülmeme challenge değil, sinirlenmeme challenge. O arkadaki sesler var ya. E beni <laughs> Allah'ım ya. Lan! Kadın öldü. Yüzük girmiyor kadının parmağına. E. Lan! <laughs> Oha! Evet, daha fazla bu seslere katlanamayacağım. İyi iyi, yeter artık. Psikolojim bozuldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan bir like, bir yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de hala abone olabilirsiniz. Sağdaki soldaki oradan diğer videolarımı izleyebilirsiniz ve kafamdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanalı kafa yapıyor. <laughs>